benim kafam çok daha dolu şeylerle dolu hmm. okul gibi eğitim gibi meslek gibi Onları Bana ayırdın. Bana bunlarla mı geliyor? Öyle bu var mı? ]iz. Ben <laughs> bilmiyorum. TikTok'ta öğrenemediğim gibi. <gülüyor> Kapıda <laughs> Rolls Royce bekler gibi konuşursun ya. <laughs> Ailem öyle baktı böyle baktım diyorsun ya. Ben de dördüncü kızım. Ben de prenses gibi büyüdüm. Ama ne arabamı söyledim. Ne alaka şimdi bu konu? Hayat standartı diyorsun ya. Ben sana <laughs> Sana bir intikam sızın de vardı Sustum ama vazgeçmedim Aldatmam dedin aldattın Aldatmak ki. Her şeyi gördüm öğrendim ama senden duymak Mertlik, hep mertlik Konuşamaz yüzümüze kimse zaman Bir mahalle tek, kim İstanbul'a denk Gerekirse savaşırız tabi canım Kafamız hep güzel dönüyor makaron Birimiz sahnedeyse öbürümüz karakol <laughs> O an o, hala bir de orada böyle tutmuş. Hayatım ne oldu? Bu ne? Çok rahatsız, çok profesyonel. Hayır. <laughs> de öyle söylüyor ama gönlün de öyle söylemiyor yani. İstemiyorum yani, seni. Öpeyim, istemiyorum, öpeyim. özür dilerim. İstemiyorum biliyorum. seni. Özür dileme. yap yap özür dile benden. Git. Olay olacak. Sen Çok seviyorum. Olay Seviyorum. de. Sen Sevmiyorum. Tamam bana ne ben seviyorum. canlar cansız artık ben yeter 5 yaşında kız çocuğu değilsin. bu kadar takıldın ki? söyleyebilirsin. Allah Allah. Vallahi o <gülme> Nasıl bu kadar yedirebildim kendime çünkü galaba yaptığı şey gerçekten unutamıyorum. Hani diyorum ki alttan alayım hani tekaide tamam onu bile kabul ettim ama düşününce hani niye bu kadar basit oldu her şey? Bu konuma düşecek bir şey yapmadım çünkü ben. Niye? Ona karşı hislerim olduğu için bu kadar çabuk güzeldim. Ona yenildim. Yeni Ama yokluğunu düşününce inek kalbim bıraklar, <laughs> bıraklar Cevap veriyor mu sana? Günaydın Niye? Cevap vermeye beklemiyormuşsun İyiyim sen nasılsın? İyiyim, sıkıntımız yok <laughs> herhalde Hallettik <laughs> gibi gün Ne tatlı olmuş Teşekkür ederim Tansi gömleği nasıl? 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 Amca gömleği Güzel <laughs> bebek mavisi yetişmiş bu arada Teşekkür ederim sen Güzel gözlerin öyle güzel bakıyor